Günaydın sevgili çocuklar. Masal dinlemeye hazırsanız masalımız başlasın. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellar iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğinde tıngır mıngır, tıngır mıngır sallanırken az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Bir de dönüp şöyle arkamıza baktık ki bir arpa boyu yol gitmişiz çocuklar. Zamanın birinde uzak mı uzak bir ülkede bir karıyla koca yaşarmış. Bu karı ve kocanın hiç çocukları yokmuş. Ama bir kız çocukları olmasını çok istiyorlarmış çocuklar. Aradan biraz zaman geçmiş, kadın bir bebek beklediğini fark etmiş ve çok mutlu olmuş. Canı karşıdaki komşunun bahçesindeki marullardan çekmeye başlamış. Eşine sürekli komşunun bahçesine git bana o marullardan getir diyormuş. Adam peki demiş, komşunun bahçesindeki marullardan sana getireceğim. Ama çok tehlikeli bu biliyorsun demiş eşine. Eşi tehlike olduğunu biliyorum ama canım çok istiyor. Ne olur yemezsem ölürüm diyormuş. Adamcağız çaresiz karşıki komşunun bahçesinden marul almaya gitmiş. Karşıki komşu kimmiş biliyor musunuz çocuklar? Çok güçlü, çok kötü bir cadıymış. O yüzden herkes çok korkuyormuş ondan. Ama adamcağız ne yapsın? Eşi o marulu yemezse ölecekmiş. Sessizce duvardan tırmanmış ve bahçeye atlamış. Bahçedeki marullardan bir tane koparmış, sessizce duvardan atlamış, eşine getirmiş. Eşi onları bir güzel yemiş. Ama yetmemiş, biraz daha canım istiyor demiş. Biraz daha getir demiş. Adamcağız korka korka tekrar bahçeye gitmiş. Tam bahçedeki maruldan koparırken cadı onu görmüş. Ne yapıyorsun böyle demiş. Adam korkarak marul koparıyordum demiş. Benden izinsiz ha?
Sizden herkes korkuyor. Ben de çok korkuyordum. O yüzden izin almadım. Eşim hamile. O yüzden marul koparıyorum. Eşime götürecektim. Ne olur beni affedin demiş. Seni affetmek mi? Seni affetmem. Bu marullardan istediğin kadar topla ama bir şartım var demiş. Adam korkarak nedir o şartınız demiş. Bu marullardan eşin yesin ama bebeğiniz olunca onu ben alacağım demiş. Adam korkudan cadının şartını kabul etmiş. Aradan biraz zaman geçmiş. Bebekleri olmuş. Ama o bebekler hemen gelmiş, cadı onlardan almış. Çok üzülmüşler, çok ağlamışlar ama çaresiz vermek zorunda kalmışlar. Çünkü cadıya söz vermişler. Cadı bebeği almış, şöyle havaya kaldırmış. Senin adın Rapunzel olsun demiş. Rapunzel ne demekmiş biliyor musunuz çocuklar? Bahçesindeki marulun ismiymiş Rapunzel. Bebeğe o ismi koymuş cadı. Hemen almış bebeği evine götürmüş. Bebeğe çok güzel bakmış. Büyütmüş. Genç, güzel bir kız olmuş. 16 yaşına girmiş. Saçlarını hiç doğduğundan beri kesmemiş, uzamış gitmiş. Onu kıskandığı için, korumak, kollamak istediği için ormanın ortasında bir kuleye yerleştirmiş. Bu kulenin hiç merdiveni yokmuş. Sadece küçük bir penceresi varmış. Cadı o kuleye gitmek istediği zaman aşağıdan bağırıyormuş. Rapunzel, ben geldim diyormuş. Rapunzel saçlarını aşağı sarkıtıyormuş. Saçlarından tutuna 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 cadı yukarı kadar çıkıyormuş. Rapunzel'le görüşüyormuş. Rapunzel cadıdan başka hiç kimseyi görmüyormuş. Zaman böyle geçip giderken bir gün bir prens ormana avlanmak için gelmiş. Rapunzel'in sesini duymuş prenses. La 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 diye şarkı söylüyormuş Rapunzel. Sesin nereden geldiğini merak etmiş ve araştırmaya başlamış prens.
Kuleden geldiğini fark etmiş. Kuleye çıkmak istemiş ama kulenin etrafında çıkacak hiçbir merdiven görememiş. Nasıl çıkacağını bilememiş. Bir ağaç arkasına saklanmış ve beklemeye başlamış. O esnada cadı gelmiş. Kulenin dibinde Rapunzel, ben geldim kızım demiş. Rapunzel saçlarını aşağı sarkıtmış. Cadı saçlarına tırmanarak yukarı kadar çıkmış. Bunu prens görmüş ve ertesi gün aynı şekilde kulenin dibine gelmiş. Sesini, cadının sesini benzeterek seslenmiş Rapunzel'e. Rapunzel, ben geldim kızım demiş. Rapunzel saçlarını aşağı sarkıtmış. Prens saçlarından yukarı doğru tırmanmış, tırmanmış, tırmanmış. Pencereden hop içeri atlamış. Rapunzel biraz görünce o kadar çok şaşırmış ki, "Aa, sen nereden çıktın?" demiş. O da ben sizin sesinizi duydum, aşık oldum ve sizi görmeye geldim demiş. Rapunzel çok mutlu olmuş. Çünkü cadıdan başka bu zamana kadar kimseyi görmemiş. Çok hoşuna gitmiş. Ve ondan sonra Rapunzel'le görüşmeye başlamış biraz. Bir gün cadı Rapunzel'in saçlarını tararken Rapunzel ağzından şunları kaçırmış. Prens senden daha hızlı tırmanıyor saçlarımdan deyivermiş. Ne demiş cadı. Buraya prens mi geliyor? Seninle görüşüyor mu? Aman Allah'ım demiş. Ve sinirle saçını kökünden kesivermiş Rapunzel'in. Ve Rapunzel'i uzak bir çöle göndermiş. Kendisi oturmuş, prensi beklemeye başlamış. Prens gelmiş kulenin dibinde, Rapunzel ben geldim aşkım demiş. Saçı aşağı sarkıtmış cadı. Prens saçından tırmanmış, tırmanmış, tırmanmış. Camdan içeri atlayınca Rapunzel'in yerine cadıyı görünce o kadar çok şaşırmış ki Rapunzel nerede demiş. Rapunzel artık görüşemezsin demiş cadı ve onu aşağı itekleyivermiş. Prens aşağı çalıların üzerine düşmüş. Çalılar onu korumuş ama çalıların dikeni gözlerine batmış prensin ve gözleri kör olmuş.
Prens Rapunzel'i unutamamış. Her yerde onu aramış çocuklar. Aradan zaman geçmiş. Sonunda çöle kadar ulaşmış prens. Bağırmaya başlamış. Rapunzel, neredesin sevgilim? Neredesin aşkım? Seni çok özledim demiş. Rapunzel prensin sesini duymuş, onu görmüş ve ona doğru koşmuş, boynuna sarılmış. Ben de seni çok özledim aşkım demiş. Ama prensin o halini görünce çok üzülmüş Rapunzel. Ağlamaya başlamış. Gözlerinden akan yaşlar prensin gözlerine damlamış ve gözleri açılmış. Çok mutlu olmuşlar, çok sevinmişler birbirlerine. İyice sıkı sıkı sarılmışlar. Prens Rapunzel'i ülkesine götürmüş. Orada onunla evlenmiş. 40 gün 40 gece düğün yapmış çocuklar. Ve ömürlerinin sonuna kadar mutlu yaşamışlar. Bu masal da burada bitmiş çocuklar. Gökten 3 elma düşmüş. Birisi anlatanların başına, birisi dinleyenlerin başına, birisi de masal kahramanlarının başına. Şimdilik hoşça kalın çocuklar. Başka masallarda buluşmak dileğiyle.